Devam edelim efendim. Şimdi öyle bir duruma geldik ki bir ekonomi basitçe şöyledir. Size bir sürü sofistike, karmaşık, biz anlamayalım diye bu ülkenin sahipleri, bu ülkenin seçmenleri, hangi partiye oy verirse versin, vatandaşları, kıymetli insanları, dünyayı değiştirmiş insanları anlamasınlar diye bir sürü karma karışık laf söylüyorlar. İktisatla şunla bununla ilgili. Ekonomi dediğin aslına bakarsan 3 ayak. 1. Birileri üretecek. 2. Birileri satacak. 3. Birileri alacak. Kim alacak? Bunu düşünmüyor. Bizim sermayemiz de düşünmüyor. Bizim sermayemizin önemli bir bölümü de bunu düşünmüyor. Ya bunu anlamakta zorlanıyorum. Gerçekten bu ülkenin sermayesini anlamakta zorlanıyorum. Sürdürülebilir değil. Onların konferans diliyle söyleyeyim. Sürdürülebilir değil. Çünkü alacak insana para vermiyorsunuz. Bu ülkenin dar gelirlisine, maaşla geçinenine, vergi verenine, çalışanına para vermiyorsunuz. Nereden biliyoruz? Rakamlar söylüyor, resmi rakamlar. Sen %40 kar elde etmişsin senin maliyet işlerinden. Ürettiğinden, sattığından %70'in üstünde kar etmişsin. Çalışanına ne vermişsin ortalama Türkiye'de? Zam %30. Maaşla çalışan bu ülkede en çok vergiyi veren, bütün bunların 6'da biri, 3'te biri bir zam almış. Peki üreten var sözde. Satan var. Onlar bir de ellerinde bir şey olduğu için onun üstüne zam yapabiliyorlar. Peki alacak kim? Alacak olan kim? Onu tüketecek kim? Nasıl alacak o? İşte onu yavaş yavaş anlamaya başladılar. Dedik ya, dar gelirli için değil, bu ülkenin patronları için de bir çeşit vatandaşlık okulu gibi. Her şeyi şimdi öğreniyorlar yavaş yavaş. Acıyla öğreniyorlar. Keşke öyle olmasaydı. Patronlar bile asgari ücrete zam istiyor. Neden acaba?
Asgari ücret yeterli olmuyor. Asgari ücrete zam geldiğinde her şeye tekrardan zam geliyor.
Sene başında özellikle asgari ücrete yapılan yüksek zam oranına rağmen alım gücü hızla düşüyor.
Asgari ücret ezildiği kadar ezildi. 10 bin civarı olması lazım asgari ücretin ki insanlar aç kalmasın, geçinebilsin. İnsanların sokakta hissettiği enflasyonun karşılığını vermeliler asgari ücrete zam yaparken. 4 bin lira hiç oldu zaten, gitti yani.
MÜSİAD olarak çalışanların ezilmesine, alım gücünün düşmesine ve zor bir hayat sürmelerine de gönlümüz razı olmaz. Emekçi kesimin hakkının alınması noktasındaki düşüncemizi her zaman koruyoruz.
İşçi de işveren de hemfikir, asgari ücret zamlanmalı. Çünkü hesap ortada. Asgari ücret enflasyon ve dolar karşısında günden güne eriyor. Yılın başında dolar 13 lira seviyelerindeyken asgari ücret 300 doların üzerindeydi. Dolar 17 liranın üzerine çıkınca asgari ücretlinin maaşı 250 doların altına kadar indi.
Sabahtan akşama kadar bak hiç durmadan çalışıyorum. Bana verdikleri Asgari ücret. Ama ne yapayım yani? Hayır, nasıl geçiniyorum? Ya sen söyle. Bir elbise bak, elbise bak, yırttık hepsi. Ne yapayım ya? Yağmurda çalışıyorum, elbise alamıyorum. İki tane çocuğum var, onlar da okuyor. Evim de kira. Ne yapayım yani? Çalışmazsam olmuyor, çalışsam olmuyor bir sefer.
2021 Aralık ayında %50 zamla övünmüştü iktidar. Çalışma Bakanı hala her konuşmasında bu zammı hatırlatıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank da 23 Aralık 2021'de asgari ücret 400 dolar diye tweet atmış, Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmişti. Varank'ın hesabına göre de 150 dolar kaybetti asgari ücretli.
Maalesef gün geçtikçe zaten paramız da erimiş oluyor. Temmuz'da zam beklentisi var. Umarım yaparlar. İlk zam yapıldığındaki ücretle şu anki ücret arasında bayağı fark var. Paramız erimiş oldu. Paramız TL, ismi TL ama maalesef dolarla yaşıyoruz. Benzin yol masrafı artıyor, her şey artıyor. Gıdaya kadar her şeye yansıyor yani. En son 18 liraya çıkmıştı zaten dolar.
İşçiler gibi işverenler de asgari ücrete zam istedi. MÜSİAD Başkanı Mahmut Asmalı iktidara çağrı yaptı. İşverenin üzerindeki vergi yükünün azaltılıp asgari ücrete zam yapılmasına zemin hazırlanmasını önerdi.
Şu an iyileştirme yapılması gerektiğini ben de düşünüyorum. Ama herhalde ara zam gibi bir şey olmayacak gibi şu an. Ama insanlar geçinemiyor yani. Kiralar artıyor. Her geçen gün gıda fiyatları artıyor ama bir şey yapıldığını şu an için görmüyorum.
Eriyip gidiyoruz zaten. Zaten kalmıyor ki. Ulaşamıyorsun ki. Arkasından koşsan bile ulaşamıyorsun ki. Bize zam yapıyor ama onlar bize bir yapıyor, onlar beş yapıyorlar.
Yıl sonuna kadar giderse zaten hani 4000 liranın hiçbir anlamı kalmaz ki. Herhalde 70-80 dolarları görür. İnsanlar 4200 küsürle ne alabiliyor, ne yapabiliyor? Yani siz zamı verdiniz ama bunun karşılığında o zaman ne yapabiliyorlardı? Şu anda ne yapabiliyorlar?
Evet, şimdi arkamda bir takım rakamlar görüyorsunuz. Bu arada biliyorsunuz artık yani rakam şoku yaşıyoruz. O kadar çok rakamla uğraşıyoruz ki. 1 Aralık asgari ücret 2825 Türk lirası. 211 dolar. Sonra tarihin en büyük zammını yaptık dediler. Tarihin en büyük zammı değildi bir kere. Çünkü Erbakan, Ecevit, Demirel döneminde 1970'lerde yapıldı o zam. Ve çok daha verimli oldu. Çok daha nasıl söylenir bereketli oldu. Şimdi bugün öyle olmadı. Daha eline geçmeden insanların o zam eridi gitti. Niye? Zamlarla biraz sonra göreceksiniz. İşte akaryakıt şu bu falan filan diyor, her şeye yansıyor. Fakat patron sizsiniz. Şunu bilmeniz lazım. Bakın bu arada biz dedik ki bir takım zihni sinir projeler üretiyorlar ekonomiyi düzeltmek için. Uygun değildir. Olmuyor. İşe yaramıyor yani, etiketimiz gibi olmuyor yani. Ve bu arada bu ülkenin dar gelirlisinin, maaşla çalışanının, en çok vergi vereninin, sağdan soldan vergi düşemeyenin, öyle biliyorsunuz. Onu masraf göster, bunu masraf. Öyle o insanların öyle bir şansı yok. Onlar gelirlerinin, varlıklarının 1/3'ünü şu geçen bir yıl olmadı aylarda kaybettiler. Türkiye küçüldü. Bu arada Türkiye'nin dar gelirli diye söylerken şunu söylememe müsaade edin. Bu ülkenin çalışanlarının %50'si asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücrete yakın ücretlerle çalışan %70'i buldu. Vasıfsız az gelirle çalışan insanlar ülkesi haline dönüştük. Niye? Çünkü model zaten Türkiye'yi değersizleştirmek. Ya bu Türkiye'yi küçümsemek. Anlamıyorum ki ben bunu. Bunu kaç kere söylüyoruz. Bu ülkeyi küçümsemeyin. Bu ülke şu an olduğunun 4-5 katı daha zengin olabilir. Siyasi performansla ilgilidir. Bundan daha azını istemeyin. 4-5 katı diyorum. 3'te 1'ini kaybetti. Bu insanlar ortalama gelirlerinin, varlıklarının. Kimin hatası? Hükümetin politikalarının hatası. 211 dolarmış. Büyük zam yapıldı. Büyük artış yapıldı asgari ücrete. Tarihi artış dediler. 287 dolara düştü. Çıktı. Şimdi bugün 8 Haziran asgari ücret 4253 lira, 247 dolara düştü yine. Peki bütün bunları niye yaptınız? Bu ülkenin, bu vatanın taşından, toprağından, varlığından, servetinden ve bu insanların hayatından yediniz. Bu hatalarla. Nurettin Nebati Bey'in cin fikirleriyle, gözlerindeki parlak ışıklarla. Nerede o? Bununla ilgili bir şey söyleyecek mi bize şimdi? Yok. Onun uyanmasına 19 gün var. 19 gün var. Durun bakalım neler olacak. Durun bakalım. Hayır, güzel bir şey yapsınlar. Hakikaten ya biz de destekleyelim. Benim kendi şahsıma, buradaki insana kimse öyle bir şey yok. Öyle bir beklentimiz yok. Küçük siyasi hesaplarla bir yere varılamayacağını anlatmaya çalışıyoruz burada sürekli.